Hı hı.
Şu piramidin
Aynen tepesi gibiymiş. Yani böyle şey ne denir?
daha smoothmuş.
Pürüzsüz.
Aynen.
<laughs> Bu gönül.
Ona torpil yapıyor.
Abi tam şuramızda ya. Yani vejetaryenlermiş ama yani still hani.
Abi sen tek biniyorsun ya. Şey geriye yaslanınca falan hızında falan değişiklik oluyor mu?
Deveyi eğitimi diye mi söylüyorum?
Ama yok, hiç şey yönlendiremiyorum. Denedim sağ sol yapmayı da.
Ha. <laughs> Direkt akışa. Oo, Zeynep'ten büyük gelişme.
Açtım abi açtım. Ben artık Mısırlıyım. Ay bir şey diyeyim mi? Bacağıma o kadar yakın ki ve o kadar korkuyorum ki şuna bakın. Yani şu an beni burada ısırsa yapabileceğim hiçbir şey yok. Hani anladın mı? Hiçbir şey yok. Bakın piramitlere bakın. Burada var. Burada var ama
Ha, dur oturma bölümüne gel.
Don't worry, of course. You are used to it, right? Wait, I can't. Oh no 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 no.
Adaptasyondur ya.
Going again.
İyidir yani bu.
Abi bir de belki bu yolu ne kadar tepkiler tepiyorlar.
Ay 3 gün bunda gel nasıl ya? Göstermeye çalışırım. Say hi. From Tunisia, right? Yeah. <laughs> Şimdi kapatmak istiyorum ama nasıl kapatacağım hakkında en ufak bir fikrim bile yok.
Ha, kapanış cümlesi tarzı mı?
İki elimi kullanmam <laughs> gerekiyor. Kapanış süresini söylemek basit sadece. Bay bay yani. Kuma indik bu arada. Gerçekten şu an çölde gibi hissettirecek yani.
Sanki Mekke'den Medine'ye hicret falan ediyoruz.
<laughs> Kendi dinimizi yapalım mı?
<laughs>
Bu polis geldi deveyle abi. Çölde <laughs> polis deveyle dolaşıyor.
Aynen. Yani ne olacak? Arabayla mı gelecekti adam? Şöyle uygun.
Abi Ali bağdaş kurmuş. Yani adam deveye alıştı, sürmeyi öğrendi.
Aynen.
<laughs> Lisans aldı.
O kadar korkuyorum ki yalnız.
Artık bağdaş kurabiliyor.
Abi
Bir şey diyeceğim, birden koşmaya başlarsam.
Abi direkt düştüm var ya.
<laughs> Bok yani. Bir şey mi? Hareket edecek gibi görünüyor bu arada. Hasiktir.
Lan lan.
Kavga.
Ya devenize sahip çıkar mısınız?
<laughs>
<laughs> Bak ne yapıyor?
Herkes devesine sahip çıksın lütfen.
Koşuyor. Aynen abi.
<laughs>
Oha.
Dedeyi yerine devesi.
Ay, Sfenkslere geldik şu anda. Sphinx diyenler de var. Yani İngilizce versiyon sanırım o. Şöyle görebilirsiniz. İniyoruz mu şu an?
Baksana.
Aa!
Got down.
Oh no.
Sakin.
Okay, we are going.
Don't worry, got down.
Okay.
Wait.
Bir şey yapacak.
Bakın böyle gözüküyor abi. Böyle gözüküyor. Yani bayağı korkunç.
Gel.
Okay.
Yalnız
Denk getir, tamam mı? Öpeceğim onu.
Bir dakika.
Sphinx is a lucky.
No.
Sıçacak ağzımıza var.
Bir dakika, dur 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 sen.
Un, deux, trois.
Ben de beraber gel.
Ay sıçacak ağzımıza ya.
يا سنيور.
Şu an bir videodayız bu arada.
Aynen video.
طبعا الفل يا سنيور، منورين الدنيا يا حبيبي.
Ya bir de dikey de alsın.
الله يصلحك الحال يا سنيور.
Şimdi böyle bir yere geldik. Bu herhalde Sphinx'leri falan anlatacak şimdi bize burada. Gölge finally. Aslan. <laughs> Aslan. Abi deve çok garipti. Sen neden böyle gözüküyorsun şu an?
Uyudum, uyandım.
Devenin üstünde uyumadın herhalde. Sen deveye bindin mi?
Deveye ben otobüste uyudum ben.
Ha.
Otobüste uyudum.
I will.
You can do this, okay. <laughs>
Just wait when I finish.
Okay.
It's gonna have enough time to make a mummification.
Yeah, I know. I'm sorry. I'm sorry, but it's my first time and probably I won't come here again.
I will make a special mummy for you.
Okay. Size geç kaldık. Bir tık geç kaldık çünkü bir daha gelmeyeceğim muhtemelen buraya. Bir daha deveyle fotom olma ihtimali nedir yani? O yüzden birazcık birazcık ezber işittik ama sıkıntı yok.
Burada anlatacak bir şeyler ya, o yüzden zaman kalmadı.
Neyse şimdi birazcık da burayı dinleyelim, sonra ben size anlatırım öğrendiğim şeyleri. Genelde dinlemiyorum ama olsun.
I will start to cut now.
Cut the belly, take everything outside, and put some special
Like salty something.
something like I don't know what is it.
Something salty. Not
Like candle?
It was from the idea, yes. What?
Candle?
No.
To prevent the body. Prevent body to salty things. Not?
They're using the salt material.
Bal mumu.
It's called qar.
Car?
Qar, qar.
Car?
Al-qar in Arabic.
Alcohol? What's alcohol?
Alcohol.
No.
Alcohol.
No, it's al-qar in Arabic.
<laughs>
We're using something like alcohol material.
Yeah?
But how they make something like this?
To sterilize it, right?
Especially there is no natural alcohol. So
Aslıhan, ne öğrendin abi?
Hı?
Ne öğrendin onca anlatılanlardan? Dinledin mi?
Dinledim birazını. Birazından sonrasında dedim ki abarttı iyice. O kadar bilsem firavun olurdum.
Hayır, bir şey değil mi? <laughs> Ben çok şey öğrendim ya. İlginç yani.
واقف ايه، رحت لقيت عيلين واقفين بيدوا كواشي 70 جنيه.
Burada bu Sfenksler için piramitlerin koruyucusu deniyor. Yani buradaki piramitlere sahip çıkan şey bu Sfenksmiş.
Bir Sphinx öpmen yok mu ya?
Benim mi?
Evet, ben öptüm az önce. <laughs> Something's haram happened here.
Vallahi güzel görünüyor aslında, biliyor musun? Çok özde bakmamıştım.
Mesela buraya geldik, fotoğraf falan çekiniyoruz. Buradan da yeni bir yere geçecekmişiz işte. Takılmaca yani. Burada böyle bir sürü insan var. Bir sürü insan var. Bir sürü bir sürü. Abi şuna bakar mısınız ya? İnanamıyorum. Mısır'dayım ya. Mısır'dayım abi.
300 pounds.
300, it's still a lot.
Yes, $20.
Sorry, it's still.
How much you wanna give us? 250?
No, okay,
Okay, give me 200. It's 10 euro, 10 euro.
It's a lot. Yeah, 10 euro, but I use Turkish money. Sorry, bro, it's not that worth, you know.
Okay, how much you wanna give us? How much you wanna give me for four? How much you wanna give me for four?
Just for one, let's say 20, okay? 20.
20 is little. Give me 50 pound, 80 pound.
For it?
Yeah, 50 pound.
I think I can. Thank you.
Okay, give me, okay, give me 20, okay. Give me 20 pound. Take. Take.
Tamam, gel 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 bir yandan. Önce şurayı bir son bir gösterelim mi ya?
Evet.
Ay tamam, şimdi mutluluğumu anlatıyorum. Arkadaşlar 3 tane papyrus aldım, tamam mı?
Hoppa.
Bakın bu anlamlarını asla bilmiyorum. Sadece şekilcilik yaptım birazcık. Bu var. Ve son olarak bu var. Bu da böyle çok kinda hani dünyanın çevresine dönüyorlarmış gibi değil mi?
Bakayım.
No, thank you. Thank you so much. Herkes bir şey satmaya çalışıyor bu arada abi. Buraya gelirseniz şey olun yani, bir tık uyanık olun. Bir de kaçtan başlattı biliyor musunuz? Tanesine 100 demişti. Şu an ben 3 tanesine 50'ye aldım. Şaka gibi ya. Burada bunu söylemek istemiyorum ama kazıklamaya çalışıyorlar yani.
Niye söylemek istemiyorsun abi? Sen söyle, ben söylerim. Gayet de kazıklıyorlar yani. <laughs>
Gayet kazıklıyorlar. Bir şey, grup nerede ya? Thank you. Thank you. Şu havaya bakar mısınız? Müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey ya. Oha. Düşünsenize. Size şöyle bir hava almaya dışarı çıktım gibi bir şey yapacaksınız ve evinizin önüne çıkıp deveye binip çöle gidiyorsunuz abi, hani gezmek için. Şu an acayip mutluyum. 3 tane ya. 3 tane aldım. Take your hat and thank you.
5 tanesini 50 anlaştık. Tamam, geliyorum ben yardıma. 5 tanesini 50 anlaştık. Tamam. Yeah.
Olsun ya. İlk başta tanesine 100 dediği için şu an ben çok mutluyum yani 3 tanesine 50 alınca. Neyse.
Aa, aldın ha?
Kaça aldım? Tahmin edin. Suyunuz var mı?
Ama sıcak.
Evet, şu an hiç umurumda değil ya. Biz buraya daha önce gelmiştik. Yani dün gelmiştik aslında buradaki church'a. Ama buraya girmemiştik. Galiba burası kapalıydı dün. Şimdi burayı gezmeye geldik. Bakın. Oha.
Bakalım çekebilmiş miyim? Dostlar az önce şöyle bir şey öğrendim. Burası kapalı bir alan. Yani görebilirsiniz. Aslan da görebilirsiniz. <laughs> Bu taraftan da göstereyim. Böyle kapalı. Burayı kışın kullanıyorlarmış. Bir tane daha church var. Oraya da birazdan gideceğiz. Ki bir önceki videoda falan görmüş olmanız lazım. Bilmiyorum nasıl toparlarım tamam ama orası da açık olan yer. Tamamen işte mağaranın böyle iç tarafına doğru yerleşmiş ama açık yani üstü. O kadar susadım ki yani gerçekten şurada bir şey vardı. I was thirsty şurada. <laughs> Evet, size şunu söyleyeceğim. Şurada şey yazıyor işte. Ben susuzdum. Ay, aynen, ben susamıştım ve sen bana ne yazıyor ya? Tamam. Tam olarak şurada. Şurada resmedilmiş şeyin yani bakayım konuşamıyorum ya. Konuşamıyorum ya. Tam olarak şurada. Şöyle bir şey var. Duvara kazınmış yani carvings deniyor. Onlardan var ve orada şey yazıyor. Ben susuzdum. Susamıştım ve sen bana içmem için verdin gibi bir şey. Ve bu o kadar... <laughs> Abi bu kim biliyor musun? Ali ve ben. Mısır'da Ali ve ben. I was thirsty. <laughs> And you gave it. Yeah. Evet. Görünce direkt onu şey yaptım yani komikti yani. Şimdi hatta onu da söyleyeceğim. Gülüşünü çekeceğim. Bekleyin. Ali. Gel. Abi şuradaki şeyi gördün mü? Ne yazdığını. Kim bu?
Kim?
Sen ve ben. <laughs>
Aslında burayla ilgili güzel bir hikaye anlattı adam.
Ay evet anlatsana.
Anlatayım mı? Mağaranın içindeyiz, görüyorsunuz. Burayı yaparken hükümetten kaçak yapıyorlar burayı. Burayı yapmak için de dinamit kullanıyorlar. Mağarayı açmak için.
Patlatıyorlar evet.
Ama şöyle bir problem var. Eğer dinamiti patlatırlarsa bütün şehir duyacak.
Bir şey çok araya minik bir şey vereyim mi? Piramidi de patlatarak açmışlar. Orada da dinamit kullanmışlar piramidin içini görmek için. Evet.
Öyle mi?
Evet. Ve çok zararlı bir şey yani böyle bir şey yapılmamalı aslında hiçbir şekilde.
Tabii canım. Çok kötü.
Yani hani esere de zarar anladın. Hadi burada mağarayı patlatıyorsun da piramidi patlatmak ne abi? Neyse evet devam edelim.
Aynen, aynen. Buranın problemi de şuymuş. Eğer işte patlatırlarsa ses gidecek ve hükümet diyecek ki hani ne oluyor burada?
Ne oluyor?
Onun için güzel bir taktik bulmuşlar.
Hı.
Ramazan ayında insanlar oruç tuttukları zaman top patlatılır ya.
Ha. <laughs>
Dinamitleri koymuşlar ve aynı anda patlatmışlar. Böylelikle insanlar fark etmeden bu mağarayı açabilmişler.
Güzel bilgilerden sonra bir bay bay.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet deyin.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İzlemede kalın. Hey! Asansöre bindik. Sorry for Turkish by the way, but...
No, I need to listen to English or Arabic.